Merhaba sevgili dostlar. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer Kırşehir, Kırşehir'e bağlı ilçe, Mucur ilçesindeki e, yeraltı şehri. Birazdan içeri girip dolaşacağız. Sizler de izleyeceksiniz inşallah. Kırşehir'e bağlı Mucur ilçesindeki yeraltı şehri. Bekle abi. Bekle abi. Evet, şu an
Aa.
içeri girmiş bulunmaktayız. Bu arada giriş ücretsiz. Saat dörde kadar açık yalnız.
Sadece H E S kodu alıyor.
Bilginiz olsun.
Sadece H E S kodu alıyorlar.
Evet, o kadar herkes bilir zaten ses kodunu.
Aa, bu tarafı gösteriyor ama.
Evet. Ne o? Kırmızılar dönüştür. Kırmızılar dönüştür.
Bunlar dönüş galiba.
Lütfullah, beğendin mi burayı? Aa, se seten taşı. Bu seten taşı nedir biliyor musunuz? Düş Bak bu seten taşı ee, düşmanlar gelmesin diye bunu ileri doğru iterler.
Hı.
Kapatırlar burayı, onlar açamaz. Dışarıdan hiçbir şekilde açamaz. Sadece içeride açabilirler. Güvenlik amaçlı kullanılmış bir şey bu.
Sadece biraz küçük.
Bekleyin bir. Ben şuraya bir gideyim. Bekleyin. Geliyorum.
Aynen, sadece biraz küçük benim boyumdan bunlar.
Burada ışıklar bitmiş. Ha, burası e, sağ taraftaki yolun sonu.
Baba ben.
Sol taraftan devam edeceğiz. Hoş.
Baba.
Boynum hep toprak doldu ya. Bak bu seten taşını. Bak. Buradan kaydırarak çekiyorlar. Burası kapanıyor. Düşman hiçbir şekilde giremiyor buraya. Hey, beni bekleyin.
Beklemiyorum. Baba mavi ok var burada.
Oo, çok büyük bir oda var burada.
Nerede? Burayı kapatmışlar. Buradan gideceğiz.
Bak gördün mü baba?
Evet.
Mavi ok. Şurada.
Bekleyin. Mavi yok. Hadi devam edelim.
Sen de her yerde çekiyor musun?
Devam edelim. Oo, daha yerin altına gidiyor. Çok güzel.
Ben de babacığım.
Şuraya baksana.
Ben düşeceğim.
Bekleyin. Oo, daha aşağı iniyoruz.
Aha.
Macera devam ediyor.
Uh, hey.
Oo, burası çok dar.
Ben oradan geçerim. Çok büyük. Burası bizim için çok büyük değil mi abi?
Gayet güzel, gel gel. Süper.
Burası, burası bizim için çok geniş.
Wow. Çok güzel, gel. Macera otuz sekiz devam ediyor.
Evet. Şu an geniş bir alana çıktık.
Aa, burası güzel.
Ha, seten taşı var. Çok güzel burası. Baksana. Burada da seten taşı çıktı.
Mavi ok. Olmaz olmaz olmaz.
Wow.
Geniş. Benim boyuma geliyor tavan.
Benim de boyuma geliyor hadi.
Baba benim de geliyor.
Burada geniş bir oda var galiba. Gelin. Aa, burası aydınlık. Başka bir çıkış mı var burada ne?
Aa, aa, aa. Baba bu tarafta var.
Bak burada bir tane taş var. Üç tane güvenlik önlemi için taş koymuşlar, seten taşı.
Durma.
Nereye gitti bunlar? Hey! Neredesiniz?
Buradayız. Yukarıdayız.
Çocuk nerede çocuk?
Buradayız.
Aa, baksana.
Çok güzel bura.
Burası sanki şehir gibi.
Yürü tamam.
Çok güzel. Asıl olay buradaymış lan.
Ben buraya çıkabilir miyim?
Resmen şehir burası.
Bitti galiba.
Aa,
Baba burası.
çok güzel.
Baba, baba şuraya bakar mısın?
Bir, bir oda daha var orada. Gelin buraya. Wow. Ha, daha gidiyor burası ya.
Biliyorum bayağı uzun herhalde.
Aha, çok iyi.
Ne, ne kadar büyük bir yer ya.
Ne güzel işte uzun.
Ama çocuğa bak.
Çok heyecanlandın acaba diye. Ne oldu oğlum, çok mu heyecanlandın? Gel.
Oha, buraya labirent gibi.
Gel Şahit bu tarafa.
Gel anne.
Biliyorum biliyorum sadece buraya baktım.
Yo, burada kalacağız. Geri dönmeyeceğiz.
Ay ne bileyim ama yok mu?
Babası da çıkma da var.
Oo.
Benim kadar
Adamlar resmen şehir yapmış buraya ya. Baksanıza.
Üste çıkma da var bu arada.
Evet.
Üstüne çıkalım mı?
Ne oldu oğlum?
Heyecan. Baba bir şey yapmışlar buraya.
Burasını acaba baca olarak mı
Baba buraya bir şey
yağlı insanlar yapmış.
kullanıyorlardı?
Yücel.
Önce babanız bilsin.
Yücel yazmış.
Ya işte normal şey işte.
Arkada kalınca babanız bilsin.
İndirince. İndirince. Baba burası çok geniş.
Allah Allah, ne kadar oda var ya.
Ya tam benim boyum.
Maşallah.
Şurası daha var baba.
Fırla. Bekle beni lan, fırla.
Biliyoruz.
Nasıl bir mezara giriyorum.
Ben karanlıktan korkuyorum.
Babam baktı bize gitme.
Aa, baksana. Ben ömrümde hiç böyle büyük seten taşı görmedim.
Bakayım.
Büyük yuvarlak taş. Hiç böyle büyük seten taşı görmedim ben. Çok büyük.
Şuradan devam var.
Baksanıza. Normalde hep bunun yarısı kadar olur en fazla.
Aa!
Bakın.
Tamam bitti galiba. Valla.
Bakın bu delikleri de herhalde bir alet şeyle böyle çevirmek için yapmışlar.
Ma, ben...
Ama ilk defa ben bu kadar büyük seten taşı görüyorum.
Ama gerçekten mağarada
Baba burada daha devam ediyor.
Bekle bakayım, geliyorum.
mağarada gerçekten çok soğuk.
Bekleyin burada, biz geliyoruz. Ha, devam ediyor harbiden de.
Ay çok iyi ya. Çok uzun olsun da iyi.
Aa, bir odaya çıktık gene. Gel gel.
Aa,
Çok güzel.
baba burada bir yer var. Ay. Aa, ne kadar geniş.
Aa, ocaklara bakın. Galiba burada tandır gibi kullanıyorlarmış.
Baba.
Baksanıza. Zübeyde.
Baba.
Tandır buldum, tandır.
Aa, babacığım, şurada bir oda var.
Hı.
Şurada.
Bak buraya kal.
Tamam sabır et.
Arka, evet.
Ya tam benim için yapmışlar buraları ya.
Ben buraya çıkacağım.
Kafan uyuyor he.
Yalnız buraya yeni kazmışlar.
Aynen.
Bir şey arıyorlar galiba.
Ba ah, baba buradan devam ediyoruz. Bak ok işareti buldum.
Galiba galiba bir şey arıyorlardı burada.
Bak. Ok işareti.
Ya da yeni mağara kazıyorlardı.
Baba buradan.
Evet.
Oo, ne kadar da nemli bir
Hey
Çekil bakayım, orası nedir?
toprağı var. Ne kadar da nemli bir toprağı var.
Burası ha, gizli geçit.
Şehadet bir dokunsana toprağa. Çok nemli.
Yeni açmışlar şu an.
Anne. Daha devam ediyor.
Çok nemli bir toprak.
Baba çok büyük burası.
Yani burada
Denemezsek burada kalırız, ne olacak ki?
Ne var baba? Burada bir yer var. Daha var.
Hoppa. Tandırda çek. Bu taş. Ha, bu taş da ezme taşı.
Oğlum.
Burada büyük ihtimalle üzümün falan suyunu çıkartıyorlardı.
Nerede? Nerede bir yer daha var? Bakayım nerede?
Ya bak şurada.
Ya ne yapıyorsun?
Yolu mu kaybettiniz?
Yok yok. Gel sen benimle.
Geldim.
Yok yok. Baba burada bir yer daha var da. Çok dar.
Evet baba, yukarıya giden bir yol var.
Biz geçebiliriz de siz nasıl geçeceksiniz?
Ben geçerim.
Ben de geçerim.
Aa!
Aynı yer zaten. Yani az önce oradaydım.
Aynen.
Şurayı bir aydınlatsana, burada bir geçit var mı?
Ey bir mağara buldum.
Yaşasın oğlum, mağara buldu. Nerede? Göster. Aa! Evreka, Evreka. Bulduk.
Baba gerçekten biz buraya gelmemiştik.
Yol geldik.
Buranın arkasında bir yer daha var.
Hadi kızım gel.
Oraya gelmedik.
Sefer taşının arkasında bir yer var.
Şurada.
Bak.
Seten taş. Aa bak. Adamlar yukarı bile yapmış ya. Allahu Ekber. Nasıl yaptılar lan bunu buraya?
Hadi gelin.
Burası mağara.
Gel gel. Evet hadi gel.
Bak baba burada da var. Bir gezi geçidi.
Devam et kızım.
Gel eve. Arkanda yürüsün. Ben arkadayım. Ortamızda yürüsün çocuklar.
Hey baba, ben arkadan yürüyeceğim.
Gel kızım.
Aa baba biz buraya tırmanabiliriz.
Yürü oğlum, sen önde yürü, tamam.
Baba.
Ne?
Burada yukarıya çıkan bir mağara vardı. Oraya da gidelim.
Hadi gelin bakalım.
Bak bak. Burada bir yer var. Bak şuraya baba.
Ne?
Bu benim
Delik var. Evet. Şimdi yukarıda bir delik var. Sanırsam burayı hava amaçlı kullanıyorlardı.
Anne bana bak. Anne buraya gel. Selamünaleyküm.
Evet.
Selamünaleyküm.
Penceremiz var. Bak burada pencere var.
Penceremiz var. Selamünaleyküm.
Baba bak burada pencere var.
Selam ver ona.
Baba bak burada pencere var.
Gördüm gördüm.
Sen direkt yukarıya giden şey var yukarıda.
Burada da kapı var.
Ne o? Burada ne var?
Baba bu mağarayı çok güzel yapmışlar ama.
Allah Allah. Bak. Yalnız sonunda yarasa var desem inanır mısınız?
Bir de delik yapmışlar.
Bakın gözleri parlıyor.
Baba mağarayı çok güzel yapmışlar.
Gerçekten. Yarasa.
Devam ediyoruz.
Bana.
Bak yukarıda delik var dedim ya, oraya gördüm şu an.
Evet.
Şuraya girdik mi? Burada bir tane delik var.
Yeter bu kadar ya. Çıkalım artık, bayağı dolaştık. Gel devam, beni takip edin.
Aa, burada selamun aleyküm. Biz çok alakasız yerlerden gittik.
Saadet.
Bana bak. Şahit arkana.
Baba buraya.
Buraya girdik değil mi?
Gel kızım gel.
Ben buradan gidiyorum.
Geliyorum. Baba arkandayım.
Ben ondan korkuyorum zaten. Yarasalar gördün mü az geride?
Evet gördüm.
Tırstın mı? Doğru söyle.
Tırstım biraz. Doğru. Oh.
Heh.
Girişe bak, çıkışa bak.
Macera bitiyor.
Ya.
Ne bir mümini ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Mümini ve ala
Tamam gel, devam et.
İlk Ama geçen
Çekil.
ben çok yoruldum.
Buraya gitmemiştik.
Aa, orada bir tane şey var. Bak delik var.
Baba.
Yukarıda bir delik var.
Aa, burada kapı var.
Evet işte ben de onu değil dedim.
Kapı var burada. Başka bir yere gidiyor.
Burada kapı var. Macera devam ediyor. Oley. Bitmedi.
Bitti sandık ama asıl şimdi başlıyormuş.
Çarpacak annem.
Bir tane daha yer var. Ama buranın ışığı yok.
Bir şey olmaz. Işığımız var ya sende.
An- annen gelmesin.
Sen gelme Zübeyir. Sen gelme.
Kafamı vurdum.
Gelme sen.
Ne oldu abla, geri çıkalım.
Burada hiç ışık yok.
Abla kayıyorum.
Çok geniş bir oda.
Tut hadi ay. Baba geri gidelim.
Çık ayak.
Allah. Abla çekme beni.
Gel gel. Gitme oğlum. Sadece bura karanlık.
Kapkaranlık.
Aa vallahi varmış, iki tane daha yer var burada.
Burada bayağı su birikintisi olmuş galiba. Gel, geri dönün, burası çamur komple yer.
Ya baba baksaydık. Ya ben geri dönemem ki.
Gel.
Gel. Ben gidiyorum. Baba bizi bekle. Baba bizi bekle. Baba göremiyorum önümü.
Tamam geri dönün, burada ışık yok.
Şuraya baksaydık.
Çamur çamur, buraya basmayın sakın.
Ya buraya basmıyoruz.
Tamam geri dönün gidin. Yürü kızım.
Buraya gidemez miyiz?
Hayır hayır, çamur basma. Gel. Gel hadi gel. Devam edin.
Nasıl da artık yere gitti? O şeye benziyor.
Ama o şey, Derinkuyu yeraltı şehri vardı, oraya gidiyorum. Or bence oradan daha fazla ulaştık biz burada.
Abla burada bir çukur var.
Evet.
Kapatmışlar.
Güvenlik amacı. Ha kuyu, su kuyusu bu.
Aynen.
Su birikmiş burada. Açmayın. Devam edin, çıkıyoruz. Yürü oğlum. Al. Aferin oğluma. Hadi. Bu taraftan, bu taraftan gel, bu taraftan gel. Bak kırmızı okları takip edeceksin bak. Lütfülla. Bak bu kırmızı oklar var ya, bunları takip edeceksin.
Tamam. Kaçtık.
Ne oldu? Kırmızı ok kaçtı mı? Nereye kaçtı?
Benden kaç kırmızı.